Bu bir tıraş makinesi değil. Philips, Ocak ayında erkek bakım kategorisinde hibrit bir ürün olan OneBlade'i piyasaya sürdü. Hedef, elektrikli sakal şekillendirici ile manuel tıraş bıçağının birleşimi olan bu ürünle manuel tıraş pazarından pay alarak elektronik kategorisinde liderliği güçlendirmekti. Öte yandan diğer pazarlarda OneBlade'in erkek bakım setleri kategorisinden pay çaldığı bilinen bir tehditti. Haftada 3 kereden az tıraş olan, günlük hayatında kirli sakalı tercih eden hedef kitleye ulaşmak için stratejik olarak dijitalde gerçek kullanıcı deneyimi ve satış noktaları üzerinden ilerlendi. Taktiksel olarak da televizyon iletişimi yapıldı. Ürün satış noktalarına yayılmadan önce hedef kitle sosyal medya üzerinden bir mikro siteye yönlendirilerek kendilerine bir takım görevler verildi. Böylece satın almadan önce araştırma alışkanlığına sahip tüketiciler için lansman öncesi içerik ve yorum yaratılmış oldu. Sahada 6 bölgede, 61 ilde, 426 satış noktasında ve 450 bin kişiyle birebir iletişim kuruldu. Alışılmışın aksine ağırlıklı satış kanalı olarak teknoloji marketleri yerine Migros ve Carrefour gibi zincir marketler seçildi. Teknoloji marketlerinde ise kişisel bakım reyonlarının yanı sıra normalde bu reyonlara uğramayan kitleye ulaşmak amacıyla gaming, kulaklık, televizyon gibi reyonlarda ikincil teşhirler kullanıldı. Türkiye lansmanı hem hibrit hem de bakım setleri kategorisini eş zamanlı büyütmeyi başaran tek lansman oldu. Ürün 4.6 rating ve review skoruna ulaşırken 2019'da Türkiye'de erkek bakım kategorisi büyüdü. En küçük alt kategori olan hibrit kategorisi üçüncü en büyük kategori oldu ve bu kategoriyi %91 ile Philips OneBlade domine etti. Lansmanın hedefine ulaştığı OneBlade kullanıcılarının %78'inin manuel bıçak kullanıcısı olduğuna dair raporla teyit edildi.